Merhaba, bugünkü videomuzda dünyada en fazla bira tüketen ülkeleri inceleyeceğiz. Dünya nüfusu arttıkça tüketim alışkanlıkları da şaşırtıcı rakamlara ulaşıyor. İşte yıllık toplam bira tüketiminde ilk on ülke ve Türkiye'nin sıralamadaki yeri. Türkiye, yıllık sekiz yüz seksen üç milyon litre bira tüketimiyle dünya sıralamasında otuz altıncı sırada yer alıyor. Polonya, Avrupa'nın en fazla bira tüketen ülkelerinden biri. Yerel biralar, ülkede büyük bir kültürel değere sahip. İspanya'da tapas kültürüyle bira, yaz aylarının ve arkadaş buluşmalarının vazgeçilmezi. Vietnam, ülkede sıcak ve nemli iklim koşulları, biranın günlük hayatta en çok tercih edilen serinletici içeceklerden biri olmasını sağlıyor. Son yıllarda Vietnam'da artan ekonomik büyüme ve turizm de bira tüketimini ciddi ölçüde artırmış durumda. Birleşik Krallık, pub kültürü sayesinde bira tüketiminde her zaman üst sıralarda yer alır. Özellikle futbol maçları, hafta sonu arkadaş buluşmaları ve iş çıkışı, geleneksel pub ziyaretleri birayı popüler kılan başlıca sebepler arasında. Almanya denildiğinde akla gelen ilk şeylerden biri şüphesiz ki biradır. Dünyaca ünlü Oktoberfest gibi dev festivallerle Almanya, bira kültürünü dünya geneline taşımayı başarmıştır. Ülkede yüzlerce farklı bira türü bulunur ve bu çeşitlilik Almanların bira tutkusunu daima canlı tutar. Daha çok vodkasıyla tanınan Rusya, bira tüketiminde de listenin ilk beşinde yer alarak şaşırtıcı bir performans sergiliyor. Soğuk iklimine rağmen Rus halkı, özellikle yaz aylarında bira tüketimine büyük bir ilgi gösteriyor. Meksika, dünyaca ünlü bira markalarıyla tanınan bir ülke olarak dördüncü sırada bulunuyor. Ülkenin en popüler biralarından olan Corona ve Modelo, dünya çapında büyük bir hayran kitlesine sahip. Güney Amerika'nın en büyük ülkesi olan Brezilya, yıllık on dört milyar litreyi aşan bira tüketimiyle üçüncü sırada yer alıyor. Brezilya'nın tropikal iklimi, renkli karnavalları ve futbol tutkusu biranın tüketimini önemli ölçüde artırıyor. A B D, özellikle Amerikan futbolu, beyzbol ve N B A gibi spor etkinlikleri, biranın A B D kültüründe popülerliğini artıran önemli unsurlar arasında yer alıyor. Sosyal etkinliklerin vazgeçilmezi olan bira, A B D'de her yaş grubundan geniş bir kitle tarafından tüketiliyor. Dünyanın en kalabalık ülkesi olan Çin, bira tüketiminde de açık ara lider konumda bulunuyor. otuz beş milyar litreyi bulan bu rakam, biranın Çin kültüründe ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu gösteriyor. Dünyanın en fazla bira tüketen ülkelerini ve ilginç rakamları sizinle paylaştık. Listede sizi şaşırtan ülkeler oldu mu? Favori biracınız hangi ülke? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.